Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzda sizlerle kendi mantranızı nasıl bulabileceğinizi paylaşmak istiyorum. Öncelikle mantranın ne olduğundan kısaca bahsedelim. Mantra bir ya da birkaç kelimeden oluşan ve düzenli olarak tekrar edilmesi suretiyle bizim birazcık daha konsantrasyonumuzu, yoğunlaşmamızı arttırarak bize fayda sağlayan ifadeler. Şimdi bu ifadeleri bazen meditasyon sırasında kullanabiliriz. Bazen gün içerisinde herhangi bir zamanda kendimizi birazcık daha meditatif bir ruh haline yaklaştırmak için kullanabiliriz. Eğer bir sporcuysak bir müsabakadan önce veya müsabaka sırasında konsantrasyonumuzu arttırmak için yine bu mantraları kullanabiliriz. Tamamıyla sizin mantranızın ne olduğu ve mantranızın size hangi alanda kapılar açtığına göre kullanım alanları da değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Ben kendi mantramı şu hedefle buldum. Bana en çok huzur verecek mantra ne olabilir diye düşündüm ve bunu biraz sonra size bahsedeceğim yöntemle test ederek benim için en uygun olan mantrayı bu şekilde buldum. Ve o kadar mutluyum ki size anlatamam. Çünkü bu mantrayı hayatımda düzenli olarak kullanmaya başladıktan sonra ciddi şekilde koşulsuz huzur noktasına inanılmaz büyük bir adım attım. Ve gerçekten artık gün birazcık negatif gibi gözükse bile günün negatifliğini hissetmekle, görmekle birlikte kendimi onun parçası olmaktan uzak tutabiliyorum. Bu çok önemli bir nokta arkadaşlar. Çünkü hep diyoruz ya, ne kadar enerjimizi yüksek tutsak da zaman zaman olumsuz günler, olumsuz deneyimler karşımıza çıkacak. Ve her şey bizim o olumsuz olarak gördüğümüz deneyime karşı verdiğimiz tepkiye göre değişiklik gösteriyor. Biz o olumsuzluğun farkında olabiliriz yine ama kendimizi o olumsuzlukla özdeştirmekle kendimizi onun dışarısında bir birey olarak, bir unsur olarak görmek arasında çok büyük bir fark var. İşte o dışarıda kalabildiğimiz zaman, kendimizi ona yapıştırmadığımız zaman, işte o zaman koşulsuz huzurluk, koşulsuz huzur, özür dilerim, koşulsuz mutluluk birazcık daha bize doğru yaklaşıyor diyelim. Şimdi daha da fazla lafı uzatmadan arkadaşlar, her zaman olduğu gibi yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen.
Süper. Evet arkadaşlar, şimdi yöntem çok basit. Yalnız bu yöntem şuradan buradan onaylı, buradan sertifikalı filan değil arkadaşlar. Tamamıyla benim kendi kendime uydurduğum bir yöntem. Böyle bir yöntem belki vardır. Varsa da benim haberim yok ama size söz veriyorum. Eğer oturup bu yöntemi uygularsanız size iyi gelebilecek mantraları bulamamanız için hiçbir sebep yok. İhtiyacınız olan tek şey, bir ön koşul olarak sadece şunu söyleyebilirim. Belirli bir süredir düzenli olarak meditasyon yapıyor olmanız bu yöntemin başarılı olması için çok önemli. Çünkü bir meditatif ruh hali içerisine girdiğimizin farkında olabileceğimiz kadar meditasyonla aşina olmamız gerekiyor. Dolayısıyla eğer bugüne kadar hiç meditasyon yapmadıysanız öncelikle tavsiyem en azından bir iki hafta kadar düzenli olarak her gün 10 dakika, 15 dakika, 5 dakika ne kadar yapabiliyorsanız meditasyon yapın. Meditasyonla birazcık haşır neşir olmaya başlayın. Kendinizi meditasyon sırasında deneyimleyin. Çok önemli. Eğer meditasyon yaptıysanız kendinizi meditasyon sırasında deneyimlemenin sizin için bir şey ifade ettiğine eminim. Ama eğer hiç yapmadıysanız hiçbir şey ifade etmeyebilir. Çünkü gerçekten belirli bir süre sonra insan meditasyon sırasında normal hayatından bambaşka bir şekilde hissedebiliyor. Meditasyonun daha derin geçtiğine dair, daha etkili olduğuna dair birkaç tane, iki tane kanıt var. İkisini söyleyelim bugün, çok da uzatmayalım videoyu. Bir tanesi, gözünüzü açtığınız zaman diyelim ki yaklaşık 10 dakika geçmiş gibi geliyor size. Gözünüzü bir açıyorsunuz, 20 dakika, 25 dakika geçmiş. Eğer sandığınızdan daha uzun süre geçmişse bu birazcık kendinizi zaman kavramından birazcık bu boyuttan uzaklaştırdınız demek. Çünkü zaman algımız farklı bir noktaya gitmiş. Çünkü insanın normal günlük hayatında eğer kafasında çok büyük bir yoğunluk yoksa aşağı yukarı ne kadar zaman geçtiğini bilir. Ama ne olur, bazen bir şeyden çok sıkılırız, çok uzun zaman geçmiş gibi gelir ama aslında çok kısa süre geçmiştir. Veya tam tersi de geçerlidir. Çünkü zaman algıyla doğru orantılı olarak işleyen bir şey aslında. Tabii ki bir zaman devam ediyor belki ama bizim ona karşı bakış açımız onun ne kadar ilerlediğine, ne kadar hızlı ve yavaş olduğuna dair bir takım şeyleri değiştirebiliyor. Meditasyon sırasında da kendimizi bu boyuttan uzaklaştırınca bu boyuta ait zamandan uzaklaştığımız için tahmin ettiğimizden daha uzun süre geçmiş olabiliyor. İkinci noktada gözünüzü açtığınız anda birkaç saniyeliğine Ortam, ama ortam derken içinde bulunduğunuz odadan bahsetmiyorum. Genel itibariyle bu boyut çok kısa süreliğine hafiften yabancı geliyorsa, sanki böyle yeni uykudan uyanmış gibi bir yabancılaşma varsa, bu da yine meditasyon sırasında bu boyuttan bir o kadar uzaklaştığınızı gösteriyor arkadaşlar. Şimdi meditasyonla ilgili de bilgilerimizi verdiğimize göre neden bu bilgileri verdik? Çünkü bu şekilde hissetmek bizim daha meditatif bir ruh hali içerisinde olduğumuzu gösteriyor ve o ruh haline geldikten sonra yapacağımız bu yöntemi çok daha sağlıklı bir şekilde uygulayabiliriz. Benim mantram arkadaşlar, mantra deyince bir anda böyle Hintçe bir kelime bekliyor olabilirsiniz ama kesinlikle değil. Oraya da hemen ufak bir parantez açalım. Bazı mesela Kundalini Yoga'nın farklı farklı meditasyonlarında zaman zaman Hintçe mantralar olduğunu göreceksiniz ve bunların mesela orijinal dilinde söylenmesi gerekiyor. Çünkü o mantranın orada olmasının sebebi o kelimenin frekansıyla bağlantılı. Dolayısıyla onların Türkçe anlamını söylemek yerine o kelimeleri tekrar etmemiz gerekiyor. Ama biz kendimiz için bir mantra seçerken kendi dilimizde bize en istediğimiz şeye yakın anlamı ifade eden kelime gruplarını veya kelimeleri seçeceğiz. Şimdi konuşamadım ama sanırım anlaşılmıştır. Benim mantram nedir arkadaşlar? Benim mantram çok basit, çok kolay ve hiçbirinize de yabancı olmayan bir şey ve eminim hiç de şaşırmayacaksınız. Benim mantram şükürler olsun. Evet, gün içerisinde ne zaman aklıma gelirse, kafamı yastığa koyduğumda, uyumadan hemen önce, sabah uyanır uyanmaz, gün içerisinde herhangi bir işi yaparken aklıma geldiği andan itibaren başlıyorum. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun, çok şükür, şükürler olsun. Araya birkaç tane çok şükür de atabiliriz yani. Aynı anlama geliyor çünkü. Şükürler olsun, şükürler olsun dedikçe ben o kelimeleri tekrar etmemle birlikte enerji alanımın temizlendiğini ve çok daha yüksek miktarda yaşam enerjisinin, prananın benim vücudumda, enerji bedenimde yerini almaya başladığını hissediyorum. Tabii ki prana ne demek? Yaşam enerjisi, yani pozitif enerji. Yani enerji bedenine daha fazla pozitif enerji dolduruyoruz. Ve insanın her tarafını bir huzur duygusu kaplıyor. Tıpkı meditasyonda olduğu gibi. Peki yöntem nasıl? Yöntem çok ama çok kolay arkadaşlar. Derin nefeslerimizi aldık. Meditatif bir ruh haline geldik. Yapalım şimdi hep beraber. 3 tane derin nefes alalım. Ondan sonra 10 kere hep birlikte şükürler olsun diyelim. 10 kere şükürler olsun dedikten sonra tekrar gözlerimizi açalım ve konuşalım. Şimdi hep birlikte 3 tane derin nefes.
Derin nefes alıyoruz ve veriyoruz. Tekrar burundan derin nefes. Yine burundan veriyoruz. Son kez derin nefes ve tekrar veriyoruz. Şimdi lütfen benimle birlikte tekrar edin. Şükürler olsun. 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 Ve gözlerimizi açtık. Evet arkadaşlar, şimdi bu 10 tane şükürler olsunu söylerken bende olan etkiyi sizlerle paylaşacağım ve yöntemin nasıl işlediğini bu şekilde sizlere aktarmış olacağım. 3 tane derin nefesi aldıktan sonra normalde daha uzun, belki 10 tane, belki 5 tane, belki 20 tane, artık ne kadar nefese ihtiyacınız varsa önemli olan o huzurlu noktaya geldiğinizi hissetmeniz, meditatif ruh haline gelmiş olmanız. Oraya geldikten sonra şükürler olsunu arka arkaya söylemeye başlıyoruz. Tabii ki daha fazla da söyleyebilirsiniz, etkisinden daha da emin olabilmek için. Her şükürler olsun dediğimde benim hissettiğim sanki bir kapı, bir pencere daha açılıyor ve oradan birazcık daha da prana, yaşam enerjisi benim içime dolmaya başlıyor. Her söylediğimde giderek artan bir huzura ve pozitif enerjiye sahip oluyorum. Bu benim o andaki tekrar ettiğim sözün ya da ifadenin bende var olan ve o daha fazla prananın bana gelmesine engel olan negatif enerjiyi ortadan açıyor ve o açılan yerden pozitif enerji vücuduma, enerji bedenime girmeye başlıyor. Yani Eğer biz aklımızda bir ifade bulduysak, bir kelime bulduysak, bu çok şükür olabilir, teşekkür ederim olabilir. Aklınıza ne gelirse, hiç daha fazla örnek vermeyeyim çünkü bu sefer seçenekleri daraltıyor gibi olacağım. Sizin içinizden hangi ifade geliyorsa, hangi kelime geliyorsa lütfen bu şekilde deneyin. Ve her o kelimeyi tekrar ettiğinizde enerjinin daha da yoğunlaştığını hissediyorsanız sizin mantranız bu arkadaşlar. Ve bu mantrayı gün içerisinde aklınıza her geldiğinde lütfen kendinize tekrar edin. Ve ne kadar çok şeyin fark ettiğini göreceksiniz. Öncelikle her zaman söylediğim gibi dışarıda hiçbir şey değişmeyecek ilk başta. İlk başta bütün değişim içeride olacak. Bir bakacaksınız ki artık canınız öyle çok kolay kolay sıkılmıyor. Bir şeyler oluyor yine dışarıda ama sizin olaylara olan mesafeniz eskisine göre çok farklı. Ve bu mesafe sayesinde siz içsel huzurunuzu daha kolay bir şekilde koruyabiliyorsunuz. Zaten hayatımızda güzellikleri yaratmak için peşinde koştuğumuz tek şey bu. İçsel huzur. Bununla birlikte daha fazla pozitif düşünme. Tabii ki içsel huzurla birlikte pozitif düşünmek de kolaylaşıyor. Ve bununla birlikte de hayatımıza güzellikleri yavaş yavaş çekmek. Yöntem çok basit. Sadece tek tavsiye edeceğim şey şu. Kelimeyi denerken, mantrayı denerken lütfen söylediğiniz kelimenin ya da ifadenin sizde çağrıştırdığı duyguyu kalbinizin tam ortasında hissederek deneyin. Çünkü o zaman gerçek etkisini görebilirsiniz. Sadece kelimeleri tekrar etmeyin. Kelimeleri tekrar ederken onun duygusunu da içinizde harekete geçirin ve mantranızı bulun. Ve bu mantrayı sürekli kendinize içinizden tekrar etmek suretiyle hayatınızı birazcık daha güzelleştirin, kolaylaştırın, huzurlandırın. Böyle bir kelime var mı bilmiyorum ama hadi bundan sonra oluversin. Huzurlandırmak. Bakalım. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.